Daha fazlası için sizleri Toyota Plaza Kocaeli Kaya'ya bekliyoruz. kocaeli kaya nokta com nokta tr.
E, araştırmayı, eğitimi e, çok seven bir başhekimim. Dolayısıyla e, bizim başhekimliğimiz süreci içerisinde hem araştırma hem eğitim e, ön planda e, olacak. Klasik bir başhekim e, gibi çalışacağız muhakkak ama e, eğitimi de önemseyeceğiz. Hani bir söz var, e, her şeyin başı eğitim falan. Eğitim, eğitim olmadan olmuyor.
Yılında Kocaeli S S K Hastanesi'nde e, hizmete başlamıştır. on sekiz Haziran iki bin beş tarihi itibariyle de şu anki, e, Umuttepe yerleşkesinde şu anki binamızda hizmete başladı. Bu ilk aşamayı şu an gerçekleştiriyoruz. Bir sonraki, e, tabii hepimizi bir arada toplamak mümkün olmadığı için, e, diğer bir grubu da önümüzdeki hafta için planladık. E, ameliyathane ve yoğun bakımlar özellikle birimler olduğu için onlara daha ayrı spesifik bir eğitim planlıyoruz.
Ne şöyle bir bakacak olursak herkesin insan olması dolayısıyla saygı görmeye bir kere hakkı vardır. Hepimizin. Herkes kendi yaşamını belirleme hakkı vardır. Herkes fiziksel ve zihinsel bir şekilde bütünlüğünü korumaya e, hakkı vardır.